Burada 1900'lü yıllardan beri kalan bir helvacı var. Helva. Buradaki iş yerleri hep eski iş yerleri. Çünkü Safranbolu eski bir yerleşim yeri. Ve bir kervansaraya geldik. Burası Cincihan Otel. Şu anda Cincihan adıyla anılıyor. Cincihan tarihçesi.
Hiç değil. Özellikle öylesi mümkün değil. Benim işletmem.
Cincihan'ın girişindeyiz ve içerisi bir maket olarak hazırlanmış. Müşterilere gösteriliyor.